Evet arkadaşlar, Resident Evil 3 Remake, Remastered, Remake ne şeyse artık oyunla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım. Aha, yeni bir yer bulduk. Gerçekten küçücük haritada bu kadar fazla yerin olması. Evet, ufak bir kesme yaptıktan sonra devam ediyoruz. Al işte yine geliyor ya. Hayır, istemiyorum ya. Hayır, hayır. Evet, siz de kokusunu aldınız değil mi arkadaşlar? Telif kokusunu aldım. Bir dakika, ben şurayı hemen sesi kapatıp gireyim. <laughs> Çok garip, gerçekten çok garip ya. Neyse. La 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 yaparak girsek olur mu acaba ya? Sesi algılar mı bilmiyorum. Bakalım, la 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 yapıp girelim. Evet. La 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 la. Oh. Evet, 3 tane de orbumuz oldu. Müthişinden. Ne yapalım? Şuraya şunu koyalım. 43 tane mermimiz var. Sakla. Yanlışla birleştireceksin gerçekten. Ha, tamam, sakla. Bir de şunu sakla. Bu fuller tamamdır. Şunu şöyle alalım. Bu gerçekten hiçbir işime yaramayacak. O yüzden şimdilik bunu da sakla. Ve tabii ki oyunumuzu kaydedelim. Şuna bayılıyorum. Evet. Nedense müzik geliyor. Evet arkadaşlar. Kulağına dikkat edin. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Ananı avradını. Bu ne? Cezalandırılıyorum arkadaşlar şu an. Evet, şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört. Of, patladı. Patlatma gaming. Evet, olmadı. Şuradan yukarıya çıkalım. Biz bunlara gerçekten ben harcamak istemiyorum. Çok kalabalıklar gereksiz şekilde. Soldan gitmiştik. Aynen. Labirent ki maşallah, oyuna bak. Sağdan gidelim. Burada da devam ediyor. Burada küçük bir yer var. O kutuyu gördüm. Kırmızı orbumuzu da aldık. Güzel. Yeşil orbun bir tanesini fazla harcamışız. Hiç gerek yoktu. Ne oldu lan?
Çatı korktu be. Ha, barutumuzu da aldık. Güzel. Envanterimiz doluyor. Çok mutlu olduğum bir şey bu. Biraz da rahat bir oynayacağız herhalde. Rahat oynayacağız. Ha, peki ben buradan atlarsam ne olur? Atlayalım. Evet, başladığımız yere geri geldik. Çok ilginç. Ben bir yeri kaçırdım yüksek ihtimal. Evet. Buradan geldik biz. Allah Allah. Hmm. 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 Biz nereden geldik? Kafam karıştı ha. Al işte. Tamam, burası çıkmaz. Okey. Biz buradan geldik zaten. Buradan aşağı inmemiz lazımdı. Aşağı indik mi? İndik. Maşallah çok güzel kapatmışsınız ya. Şöyle sola doğru gelirseniz sevinirim. Ya aman al şu kafana. Koş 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 koş. Evet, şöyle sağdan gidelim bakalım bu sefer ne olacak. Burada yol yok değil mi? Yokmuş. Tamam, şuradan sağdan sağdan gidelim. Bakalım ne olacak. Bir şeyi kaçırdım gibi hissediyorum. Sağda gidecek hiçbir yer yok zaten. Soldan devam edelim. Devam. Tamam, buradan da geçtik. Geçtiğimiz yerden tekrar geçiyoruz. Çok ilginç. Evet. Burada bir yere girmedik. Evet. Şuraya girmedik. Railway Bros'a girmedik. Sağdan devam etmiştik. Sağdan da tekrar başladığımız yere gelmiştik. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere burada devam var. Railway Bros'a girelim. Selamun aleyküm. Bu zombi kalkmayacak. Belli. Oh evet. Gel buraya. Kafası patlaması çok iyi bir şey. Burada ne varmış?
This must be the subway company's offices.
Evet, ofis. <laughs> Kite Bros. Demiryolu rehberi. Güç kesintisi durumunda metro otomatik olarak işlemlerini durduracaktır. Güç geri geldiği zaman hem hangi ray bölümlerinin kullanılacağı hem de trenin hangi istasyondan duracağı kontrol panelinden ayarlayın. Tamam. Okey.
Huh. Nothing.
Ve ayarlayın yazdıktan sonra burada bir maymuncuk gaming. Devam. Aa, hortum aldık. Güzel. Çok iyi, çok iyi hortum almamız. Şununla şu birleşiyor mu acaba? Birleşmiyormuş. Keşke birleşseydi be. Neymiş bu? Metro çalışan kısa notu. Şiddet son birkaç gün içinde gittikçe kötüleşiyor. Kırılma noktası gelinirken bir pompalı tüfek aldım. İyi. Hayırlı olsun kardeşim. Kilitledim ama evet. Eğer olaylar boka sarsa zinciri kes ve o beleşçiyi parçala. Peki. Evet, oyun yine beni kapak etti oyun ve pompalı tüfek vermez demiştim ve kapak oldum. Verdi. Bakın. Bak pompalı tüfek. Ya bunu yapmam lazım ama ya. Evet, gördüğünüz üzere pompalı tüfek verdi. İyi, yat orada sen. Ben gelir bir ara alırım seni. Yapacak bir şey yok. Devam. Pompalı tüfek olmadan da hayatımıza devam edebiliriz. Evet, şimdiki. Kapalı olan rayları gördük. Hiç değil, yani hiç umurumda bile değil kapalı olan raylar. Devam ediyoruz. Ben burayı patlattım. Buradan mermi aldık. Yok yok, hayır hayır, la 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 la, telif telif telif. Geç. Ya <laughs> küfür edeceğim gerçekten ya. Git buradan. Git öl. Öl. Bu ölmedi mesela. Şimdi öldü. Ve yavaş yavaş oyunu anlıyoruz. Ha. Bir dakika, şunu birleştirelim. Çok iyiyiz ya. Harikayız. Bir save noktası bulmam lazım. Acilen. Acilen bir save. Size gerçekten her yerimi kilitlediniz ama ya. Oynamayayım ben o zaman bu oyunu. Böyle boş boş kilitli kilitli yerlerde dolanıp durayım. Böyle bir şey olabilir. Acımasız bir oyun ya. Neymiş? Redstone az eczanesi. Eczane. Evet, şimdik. Madem o boruyu bulduk. O boruyu o zaman yerine koyalım. Evet. Lay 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 lay.
Ben burayı temizlemiş miydim ya? Aa, yok, burayı temizlemedim. Ateş şeyi şurada olması lazım. Geldik mi? Evet. Hiçbir şey umurumda değil bu arada ya. Kullan. Hop.
There.
Oh. Güç merkezine gücü tekrar devreye sok. Kesinlikle o kadar basit olacak. Okuduğum kadar basit olacak. Aha. Demir kesme makası. Harika. Sen şakasın ya. Bu mu yani?
Is someone in here?
Yok. Bence yoktur ya. Var mıdır? <laughs> Bence yoktur bu arada. El bombasını atmayacağım tabii ki. Böyle bir şey yok. Şunu da saklayayım. Çok acayip istifçiyimdir ben bu oyunlarda ya. İnşallah çanta buluruz ilerleyen zamanlarda. Hemen şöyle oyunumuzda kaydedelim. Oh. Hmm. Tabii ki açacağız. Yani öyle şey mi olur ya? Bir isim var içeride diyor. Bak bak, bir isim var. Bak var mı? Bak bakayım var mı?
You're UBCS?
Aa, varmış.
Yeah, careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not infected.
Okay, let's take care of it.
No, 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 wait, please!
Enfeksiyon değilim dedi.
What the fuck?
He was infected.
He might have been infected.
All stars this soft. No wonder so many of you dead.
And what are you, UBCS? Killing your own people?
Aa,
He would have turned. There's your sense of self-preservation. Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way.
sen bu kafayla çok yaşamazsın ha. Söyleyeyim sana çocuk adam. Metro istasyonuna geri dön dedi. Kapak olsun hapishane. Umbrella şirketi bir iş için beni tutmak istiyor. İş diyorum iş. Kapak olsun hapishane mi? Aa, milleti hapishaneden çıkarıp askere mi alıyorlar? Yani şey, paralı asker gibi bir şey. 20 çete üyesini öldürmemden sonra aldığım ömür boyu hapis cezasını nasıl silecekler bilmiyorum. Her türlü iş, evet, yine bir 360. Bakalım kilosu kaçmış? 202 kilo. 89 kilo. 10 Temmuz 26 Temmuz. Ne bu? Yalan bu arada. Neyse bir sene sonraki Temmuz'dur belki. Bilmiyorum. Girersin şekli. 30 kilometre koşu. Hedefi ıskalama oranım 7.5 santime düştü. İyi hissediyorum. Epey iyi hissediyorum. Sıfır karavana mı? Sen bayağı geliştirmişsin kendini de işte. Boşa geliştirmişsin kardeşim. Neyse arkadaşlar bakalım. Pompeli tüfek. Tabii ki ne yapacağız biz? Hop. Bunu kırılmıyor değil mi bu? Aynen öyle. Şimdi biz gideceğiz ve hemen pompeli silahı alacağız. Pompeli silah neredeydi? O diğer haritadaydı ya. Şuradan kestirme yol var tabii ki. Hemen şuradan pompeli silahımızı alalım ve aslında gitmeye de bilirim oraya. Çünkü diğer kilitler var. Sarı kilitler. O sarı kilitleri de açmam lazım ama aman bunu almam lazım. O pompalı tüfek bir işe yarar en azından belki. Tamam bu buradan değil şuradan. Aynen öyle. Şu an iki tane ananı avradını. Sen niye ayağa kalktın? Manyağa bak ya. Nereden ayağa kalkmış? Kafayı yersin ya. Aa bak Rail neymiş? Kite Bros Railway. Hemen Kite kardeşlerin demiryolu şirketine şöyle bir kafa atalım. Ben buraya geliyorum ama öldürdüm zombiler. Bak nasıl kalkmıyor. Akıllı seni. Hemen şuradan alalım. Ver ver. İçine bir kutu mermi koyaydım be içine. Heh, olma mıydı? Tamam. Devam ediyoruz. Ya bunu da açacaktık. O yüzden hani bir yandan da şey yapmak istemedim ama aslında sırtımızda bir pompalı tüfek olursa kendimizi daha güvende hissederiz. Hatta bakalım nasılmışsın.
Ne kadar güzel yürüyor. Nereye gidiyor? Aa, korktum bir an ya. Ölmedi sandım. Şikayet edecektim hatta. Ne kadar güçsüz bir pompalı tüfek diyecek. Öl lan. Öldün mü lan? Tamam. Ya geç. Tabanca iyidir. Boş ver. Tabanca iyidir. Bölüm ise tabanca iyidir mi koysam acaba? Neyse. Ha, hemen sıradaki bölüme atlayalım.